Arkadaşlar merhaba. Bugün 2 Eylül Salı. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Bugün BIST 100 endeksindeki işlem hacmi arkadaşlar 208 milyar işlem hacmi oldu. Son dönemlere göre oldukça yüksek bir işlem hacmiyle kapattık. Endeks %3,5 düştü. Banka endeksindeki düşüş %4,7 oldu. Bugün banka endeksi de aslında pozitifti ama öğleden sonra gelen haberlerin etkisiyle banka endeksi %4,7 düştü. BIST tümdeki işlem hacmi ise 302 milyar olmuş arkadaşlar. Bugün BIST tümde 302 milyar işlem hacmi vardı. Şimdi haberleri şöyle sırayla sizlerle paylaşayım. Bir de yeni bilanço açıklandı arkadaşlar. Finansallara ait rakamları video içerisinde paylaşacağım. Bin Yatırımlar Holding'in sermaye artırım haberi paylaşıldı. Burada bedelsiz sermaye artırımı. Burada bedelsizde hak kullanım tarihi açıklandı arkadaşlar. Ayın 4'ünde başlıyor. Yani Perşembe günü başlıyor. Bedelsiz pay alma kullanım başlangıç tarihi 4 Eylül 2025. Burada toplam bedelsiz pay alma oranı %2645 arkadaşlar. Toplam bedelsiz pay alma tutarı 1 milyar 243 milyon TL. Yani büyük bir bedelsiz sermaye artırımı bu. Mevcut sermaye 47 milyondan 1 milyar 290 milyon TL'ye çıkacak. Ödeme tarihi yani payların hesaplara yatacağı tarihte 8 Eylül 2025. Yine bir diğer haber Özata Denizciliğin arkadaşlar yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Burada açıklama şöyle: şirketimiz 2 Eylül 2025 tarihinde yurt dışında mükim bir firma ile 2 milyon 750 bin dolar tutarında, burada TL ile bakıldığında 113 milyon 164 bin TL yapıyormuş. 2 adet gemi tamir, bakım ve onarım sözleşmesi imzalanmış. Sözleşme konusu işinde 2025 yılı iş hacmine ve finansal tablolarına olumlu katkı sağlayacağı öngörüldüğü burada haberde belirtilmiş arkadaşlar. Şimdi Birleşim Mühendisliğin finansalları açıklandı arkadaşlar. Burada konsolide rakamları sizlerle paylaşacağım. Birleşim Mühendislik 38 milyon net zarar var bu bilançoda. Esas faaliyette ise 127 milyon kar var. Yani esas faaliyette kar var ama çoğu şirkette olduğu gibi finansman gideri bu çeyrekte 118 milyon TL olmuş bu şirketin de. 6 aylıktaki net zararı 18 milyon TL oldu arkadaşlar. 6 aylıkta da 18 milyon net zarar var. Bir önceki bilançoda çünkü 19 milyon net karı vardı. Esas faaliyette 6 aylıkta 286 milyon kar var. Yani 6 aylıktaki finansman gideri de 211 milyon TL.
Yine 6 aylıkta net parasal pozisyon kaybı 123 milyon. Çeyreklik bazda net parasal pozisyon kaybı da 55 milyon TL oldu. Birleşim Mühendisliğin yıllıktaki net karı 312 milyon TL. Bu şirketin ödenmiş sermayesi 224 milyon TL. Öz kaynakları 1 milyar 629 milyon TL oldu. Bir önceki bilançoda 1 milyar 570 milyondu. Ama 2024 sonunda daha iyiymiş öz kaynakları. 2024 sonunda 1 milyar 648 milyon olan öz kaynak bu bilanço sonunda 1 milyar 629 milyon TL oldu. Net borcu 533 milyon TL. Yıllıktaki FAVÖ 690 milyon. Net borcun FAVÖ oranı 1'in biraz altında. Çeyreklik bazda da 103 milyon FAVÖ var. Piyasa değeri defter değeri oranı 2.45. Fiyat kazanç oranı da 12.75 arkadaşlar. Yani orta seviyede bir borçluluğu var. Uzun süredir zarar açıklamıyordu aslında. En son zararı 2023'ün son çeyreğinde açıklamış. O zaman 551 milyon net zarar vardı. Bu bilançoda 38 milyon net zarar var. En iyi net karını da 2024'ün son çeyreğinde 336 milyon o zaman net karı vardı. En iyi net karını da o zaman açıklamış. Yani bir önceki bilançoya göre öz kaynaklarında yaklaşık 59-60 milyonluk bir artış var ama 2024 sonuna göre ise öz kaynaklarında bir 19 milyonluk bir düşüş var. Yine Boğaziçi Beton'un payların geri alınmasına ilişkin bildirim haberi paylaşıldı. Bugün şirket 20 TL fiyattan 200 bin adet pay geri alımı yapmış. Yine Akfen Gayrimenkul'un pay geri alım haberi var. Bu şirkette bugün arkadaşlar 750 bin adet pay geri alımı yapmış. Bugün BOFA'daki rakamları da sizlerle şöyle bir paylaşayım. Bank of America müşterileri bugün 681 milyon TL net satışla günü geride bıraktı. BOFA tarafı bugün netli satıştaydı. BOFA üzerinden nette en fazla alınanlarda Sasa birinci sırada arkadaşlar. Sasa Polyester'de net alış 485 milyon TL oldu. Yine Tüpraş hissesinde net alış 321 milyon. Şekerbank'ta net alış 141 milyon. Türkiye Şişe ve Cam Fabrikalarında 118 milyon. Tera Yatırım Menkul Değerler AŞ'de 117 milyon. Pasifik Donanım'da 105 milyon. Borusan Birleşik Boru Fabrikalarında 100 milyon TL. Katmercilerde de 99 milyon TL'lik net alış yapılmış. Bir de BOFA tarafındaki satışları sizlerle paylaşayım. BOFA üzerinden bugün nette en fazla Ereğli Demirçelik'te satış yapılmış. Ereğli'de net satış 594 milyon TL oldu. Koç Holding'de net satış 559 milyon.
Türkiye İş Bankası C hissesinde net satış 486 milyon. Yapı ve Kredi Bankası'nda net satış 442 milyon. Aselsan'da 395 milyon. Akbank'ta 337 milyon. Coca-Cola İçecek'te de 236 milyon TL'lik net satış yapılmış. Ulusal Factoring'in pay geri alım haberi paylaşıldı. Bu şirket yüklü alım yapmaya devam ediyor. Yani yeni başladı zaten alımlara. Üçüncü alımını yapıyor. 5 milyon adet hisse alınmış arkadaşlar. Bugün bu şirket ortalama 4 TL 18 kuruştan 5 milyon adet hisse alımı yapmış. Yani 5 milyon adet Ulufa payı geri alınmış. Pamel yenilenebilir elektriğin kayıtlı sermaye tavanı artırım haberi var. Bu şirkette de mevcut kayıtlı sermaye tavanı 200 milyondan 2 milyara çıkacak. SPK'dan onayı bugün almışlar. Yani 1 milyar 800 milyon TL burada ne yapıyor? %900 oranında sermaye tavanını şirket artıracak. SPK'dan onayı aldılar. Bundan sonraki süreçte Ticaret Bakanlığı'nın iznini takiben yapılacak ilk genel kurul toplantısında pay sahiplerinin onayına sunulacakmış. Yine Park Elektriğin payların geri alınmasına ilişkin bildirim haberi var. Bu şirkette bugün arkadaşlar pay başına 20 TL 20 kuruş ile 20 TL 38 kuruş fiyat aralığından toplam 22.500 TL nominal değerli Park Elektrik payları geri alınmış arkadaşlar. Yine Global Yatırım Holding'in pay geri alım haberi var. Bu şirkette bugün arkadaşlar 9 TL fiyattan 500 bin adet şirket payını geri almışlar. Ahlatçı Doğalgaz'ın pay geri alım haberi var. Ahlatçı Doğalgaz'da bugün ağırlıklı ortalama 34 TL 59 kuruştan toplam 305 bin adet pay geri alımı yapmış. Bugün para çıkışlarını da sizlerle şöyle bir paylaşayım. BIST 100 endeksi, aslında BIST 100 endeksinde nette para girişi var arkadaşlar. BIST 100 endeksindeki net para girişi 1 milyar 184 milyon TL oldu. Bugün borsamızda düşüş var ama para girişi var. Buna dikkat edin. BIST 30'da net para girişi 2 milyar 578 milyon. Tüm hisseler bazında ise 4 milyar 620 milyon nette para çıkışı var. Tüm hisseler bazında baktığımızda para çıkışı var ama BIST 100 ve BIST 30'da para girişi var. Bugün en çok para çıkışının olduğu hisselerde Tera Yatırım Menkul Değerler AŞ 1 milyar 203 milyon net para çıkışı olmuş hisseden. Peker Gayrimenkul'de net para çıkışı 860 milyon TL. Tera Yatırım Teknoloji Holding'de 428 milyon. DAP Gayrimenkul'de net para çıkışı 342 milyon TL. Pegasus'ta 282 milyon. Yeşil Yapı Endüstrisi'nde 247 milyon. Türk Hava Yolları'nda 225 milyon. Sümer Varlık Yönetiminde 210 milyon. Çemaş Döküm'de 179 milyon. Pasifik Gayrimenkul'de de net para çıkışı bugün 164 milyon TL oldu.
Bugün nette en fazla para girişinin olduğu hisselerde de Sasa birinci sırada arkadaşlar. Sasa'da net para girişi 692 milyon TL oldu. Türkiye İş Bankası C hissesinde net para girişi 546 milyon TL. Akbank'ta net para girişi 531 milyon TL. Yapı ve Kredi Bankası'nda 526 milyon, Turkcell'de 345 milyon, Koç Holding'de 327 milyon, Tüpraş'ta 261 milyon, Türkiye Garanti Bankası'nda 193 milyon, Trabzonspor hissesine 185 milyon net para girişi var. Emlak Konut Gayrimenkul'e de net para girişi 131 milyon TL oldu. Bu akşam yine Lokman Hekim'in pay geri alım haberi paylaşıldı. Lokman Hekim'de bugün 19 TL 89 kuruş ile 20 TL 06 kuruş fiyat aralığından 56.500 adet pay geri alımı yapmış. Yine Akfen Yenilenebilir Enerji'nin pay geri alım haberi var. Bu şirkette bugün 200.000 adet pay geri alımı yapmış. Yine Akfen İnşaat'ın pay geri alım haberi var. Akfen İnşaat'ta bugün 112.873 adet pay geri alımı yapmış. Akış Gayrimenkul'ün pay geri alım haberi var. Akış Gayrimenkul de bugün 305.001 TL nominal değerli Akış GEO hissesini satın almışlar. PC İletişim'in pay geri alım haberi var. PC İletişim'de bugün pay başına ortalama 23 TL 39 kuruş fiyattan 41.781 lot PC İletişim payını geri almışlar. Yine burada haberlerde bülten adı değişen bir pay var arkadaşlar. Açıklama şöyle. Borsamız Yıldız Pazar'da işlem görmekte olan Turcas Petrol AŞ ticaret ünvanının Turcas Holding AŞ olarak değişmesi sebebiyle bülten adı 3 Eylül 2025 tarihinden itibaren Turcas Holding olarak değiştirilecekmiş arkadaşlar. Tera Yatırım üzerinden de bugün alınan hisseleri de şöyle sizlerle paylaşayım. Tera Yatırım müşterileri arkadaşlar bugün 3 milyar 380 milyon TL net alışla günü geride bıraktı. Tera Yatırım üzerinden yine yüklü bir alım vardı. En fazla da Tera Yatırım Menkul Değerler AŞ hissesini almışlar. 974 milyon TL'lik net alış var. Peker Gayrimenkul'de net alış 787 milyon TL. Tera Yatırım Teknoloji Holding'de net alış 402 milyon TL. Destek Finans Factoring'de 253 milyon. Sümer Varlık Yönetiminde 208 milyon.
Tukaş Gıda'da 187 milyon, Batı Çim, Batı Anadolu Çimento'da 142 milyon TL'lik net alış yapılmış. Yine Trabzonspor hissesinde 141 milyon, European Endüstri'de 115 milyon, Adese Gayrimenkul'de de 104 milyon TL'lik net alış yapılmış. Bor Şeker'in de pay geri alım haberi paylaşıldı. Bor Şeker'de bugün pay başına 23 TL 10 kuruş ile 24 TL 34 kuruş fiyat alığından 65 bin adet pay geri alımı yapılmış. Yine Ofis Yem'in pay geri alım haberi var. Ofis Yem'de bugün arkadaşlar pay başına ağırlıklı ortalama 56 TL 92 kuruş fiyattan toplam 52.626 adet Ofis Yem payını geri almışlar. Bir de bugün arkadaşlar QNB Bank'ın bir haberi paylaşıldı. Burada pay sırasının işleme açılması. Açıklama şöyle: 15 Ağustos 2025 tarihli seanstan itibaren geçici olarak kapatılmış olan QNB Bank AŞ paylarının işlem sırası serbest marjla 3 Eylül 2025 tarihinden itibaren, yani yarından itibaren yeniden işleme açılacakmış arkadaşlar. İşlem sırasında ilk fiyatın oluştuğu emir toplama aşaması sonrasında belirlenen eşleşme fiyatı baz fiyat olacaktır. Seansın geri kalan bölümünde işlem sırasında söz konusu baz fiyat üzerinden belirlenecek üst ve alt fiyat sınırları geçerli olacakmış. Bu haber bu akşam paylaşıldı arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Videoyu daha fazla uzatmayayım. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiğim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.